Merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Bizleri sorarsanız iyiyiz. Bugün biz de böyle e, o gün ıspanak almıştım pazardan. Bozulmaya yüz tutmuş. Onu yapalım diye başına geçtik. Malum benim de kolum ağrıdı. Şimdi gençlere teslim ettim böyle. Onlar yapıyor. Ellerine kollarına sağlık. Dedim birazcık sizlere de böyle çekeyim. Umarım beğeneceğiniz bir video olur. Gençlerimizin de öğrenmesi gerekiyor tabii ki böyle şeylere. Burada gene sileksin üstüne pişiriyoruz. Zaten fazla büyük yapamıyoruz burada. Şöyle misler gibi. Tekrardan merhabalar. Hoş geldiniz. Vallahi iki gündür video çekiyorum ama bir türlü şey yapamadım.
Bugün de biraz rahatsızlandım. Kolum çok kötü ağrıyor. İki gündür ilaç almasını unutuyorum. Almadığım için ee, bayağı kötü oldum. İşte ıspanak almıştık. Hatta dışarı çıktık. Dışarıda bir kötüleştim. Fenalaştım. Sonra eve geldik işte biraz yattım, uyudum. Sonra çocuklar işte şey yaptılar. Gözlemeyi onlar yaptı sağ olsun. Yoksa ıspanak çok kötü olacaktı, bozulacaktı. Yazık kilosunu altmış, altmış T L'ye aldım ve iki kilo almıştım. Ama bazen <clears throat> planlarla Rabbimin planladığı şeyler olmuyor yani. Bizim planladığımızla. İlla ki Rabbimin planladığı şeyler oluyor. Ama şükürler olsun şu an iyiyim. Ee, dedim sizlere de bir kapanış yapayım. Vallahi bizim de izin günlerimiz hmm, o kadar hızlı geçiyor ki. Üçüncü haftaya döndük. Bugün de günlerden pazartesi. Ee, vallahi ne diyeyim. Koşturmacalı geçiyor. Arada bir işte e, teyzem rahatsızlandı. Annemin göz kontrolüne getirdik. Öbür türlü hep koşturmacalı geziyoruz. Bazen hatta çekmesini unutuyorum. O kadar güzel yerlere gidiyoruz. O kadar güzel şeyler yapıyoruz. Ee, kamerayı elime alıp çekmek aklıma bile gelmiyor. Bazen sohbet, sohbet ortamı çok güzel oluyor. Bazıları işte e, çekmek istiyorum bu sefer şey yapmak istemiyorlar. Videolara çıkmak istemiyorlar. Öyle. Günlerimiz öyle geçiyor. İster ki gönül izinler bitmesin ama şurada e, aşağı yukarı neredeyse bir buçuk haftamız kaldı. Günler yavaş yavaş tükeniyor. <coughs> Öyle ya. Ne yapacaksın? Bugünlük videom bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Allah'a ısmarladık. Hayırlı geceler sizlere.